Bak Atatürkçüyüm, aynı zamanda ben Tayyipçiyim. Bak Atatürkçüyüm, aynı zamanda Tayyipçiyim. Şimdi insanların o frekansı değiştiriyor, anladın mı? Atatürkçü olan nasıl Tayyipçi? Recep Tayyip Erdoğan da Atatürkçü bir şey. O şey o hani beyni değiştirelim ya.
Atatürk'ün ilkelerini sayabilir misin?
Sayarım. Milliyetçilik bak, milliyetçilik, milliyetçilik,
Sayıyor.
Sigaramı versene Gökhan abi.
ahlakçılık, hakçılık hepsi var.
Ahlakçılık.
Bu 100 tane bak, 100 tane şeyi var Atatürk'ün. Bunu hani 5 ile 10'la sınıflandırmayız ki. Açıp kitap okuduğumuzda bunun 100 tane şeyi var. Ahlakçılığı, her şeyi var. Anladın mı? Hani biz Atatürkçüyüz, hani şeyiz. Aynı zamanda hani ülkeyi bu adam tamam. Ülkeyi Recep Tayyip Erdoğan dışında, Atatürk dışında hangi bu adam bu kadar yönetmiş? O zaman biz hepimiz 80 milyon olarak gerizekalıyız ki bu adama halen devlet başkanı yapıyoruz. Hepimiz o zaman gerizekalıyız. Hepimiz memnun değilsek niye o zaman Cumhurbaşkanı? Hayır, niye de Cumhurbaşkanı?
Şimdi az önce söylediğin şeye geliyorum. Az önce küresel bir kriz dedin ya.
Senin küresel bir kriz yok ortada.
Ben yok.
Yapmayın.
Az önce sen dedin global dedin.
Bak global bir dünyadayız.
Global küresel demek abi.
Tamam, küresel, global. Almanya'da da orada da burada da sıkıntı var zaten.
Tamam, ben de diyorum ki Almanya'da
Gökhan abi gülmesene.
%6 enflasyon var. Senin ülkende %70 enflasyon var.
Tamam.
Neden sende %70? Niye elin Almanı %6 ile etkilenirken 100 liralı 106 liraya alırken sen ne 170 liraya alıyorsun? Bunu soruyorum.
Bunun ispatı var mı?
Mazot oğlum.
Kanka biraz araştıracağım, bakacağım.
Tamam, araştırıyorum. Kim halinden memnun değil desem herkes halinden memnun değiliz der.
Ben değilim.
Tamam o zaman ben de diyorum halinden memnun değilsen neden bu adamı tekrar Cumhurbaşkanı yaptın?
Sayenizde kanka.
Sayemize tamam, ben birim, bak burada herkes topla 20 tane 30 tane insan var. 30 tane insan, bir dakika dinle.
Bir sorabilir miyim?
Neden o zaman elinde değil mi? Sen vermedin, oy vermedi bu. O zaman ben bu adama oy verdim.
Dur bir sorabilir miyim? Bak yanlış anlama bir soracağım sana.
Ben verdim. Benim hayır tamam ben verdim.
Nuri.
Ben oy bile kullanmadım. Dürüst konuşuyorum ya. Oy bile kullan. Kimse bu adama oy vermediyse bu adam nasıl tekrar Cumhurbaşkanı olabiliyor? Hani dersiniz ki hırsızlık, çaldı etti metti.
Ben öyle bir şey demiyorum. Şimdi beni
Tamam
Yok öyle bir şey demiyoruz.
yakma.
hayır tamam.
Öyle bir şey adam hakkıyla kazanmış diyoruz.
Diyelim ki hani hayır tamam diyelim ki.
Ona amenna bir şey demem.
O zaman bu adama kim oy verdi? Bu millet bir şey.
Abi %52 oy verdi, adam seçildi, kazandı.
Tamam.
Bir şey diyemeyiz buna.
Tamam diyemeyiz çünkü adamlar hani idrak edebiliyor.
Ama ülkenin %48'i de vermedi mesela.
Vermedi. Ama burada 20 kişiye sorsan vermeyeceğiz der. Yani bir şeyler doğru gidiyorsa bak diyorum adam diyor ki ben diyor işte parasızım şu adamın telefonu diyorum ki hani telefon çıkar demiyorum.
Tamam sana son bir soru sorabilir miyim?
15 Pro Max'i var diyorum adamın. Ha, dayısından değil.
Oğlum ben bunu yurt dışından aldım.
Ben bir şey soracaktım, ondan sonra
Alıyor bir şey.
Bir şey sorabilir miyim?
kapatalım.
Tamam bak son bir şey soracağım. Sen kız arkadaşına şu an çıkıp bir kafeye gidebiliyor musun? Bir eğlence mekanına gidebiliyor musun?
Ya niye gidemesin?
Girdin mi 3 milyar 5 milyarla ben kardeşim ben yapıyordum, ben yiyordum.
Senin keyfi.
Şu an 500 milyona ben önceden giriyordum. Şu an bir girdim mi zaten bir rakı açtırdın mı olay zaten 4 milyarla masadan kalkıyorsun.
Bir baba çalışıyordu, bir aileye bakıyordu. Şimdi bir aile çalışıyor, bir eve bakamıyor. Bunun sorusunu, bu sorumun cevabını verebilir misiniz?
Abinin dediği sonuna kadar arkandayım abi.
Eskiden bundan 3 sene önce, 5 sene önce bir baba çalışıyordu inşaatta, bir aileye bakıyordu. Hepimiz bunu çok iyi biliyoruz. Bir aileye bakabiliyordu inşaatta, hala bir de birikim yapıyordu. Şu an bir ailede en aşağı 6-7 nefer insan çalışıyor, evi geçindiremiyor. Bir kira, vallahi abim biliyor, bir kira 20 milyar, 30 milyara çıktı.
Niye böyle oldu?
Şahin Tepe gibi bir yerde dün kalmışız, 8,5-9 milyar en ucuz bir kira. Rezidansta kalıyorsun, şu an şirketlerin tuttuğu 45 milyar. Dayalı döşeli günü birlik 1 milyar. Solcu bir insanım.
Gündem
Olabilir Malatya'nın kayısısı.
Solcusu sağcısı fark etmiyor.
Yok ben solcu.
Bak artık solcu sağcı değil. Hain olan haindir.
Yok yanlış anlama.
Artık yok yok onu demiyorum ben sana.
Sadece solcuya götürmüyorum. Ben görüş açım o adamların.
Estağfurullah. Alevisi, Sünnisi, solcusu, sağcısı kardeştir. Hepimiz artık o dönemden atla bak.
Ya o ayrı mesele. Benim görüş şeylerim ayrıdır.
O dönemi atlatırsak, o pozisyonu geçersek biz daha hepimiz daha iyi yerlere geliriz. Sen şimdi diyorsun ki bir aile bir baba bakamıyor falan. Artık bizim zihniyeti de yetiştirmemiz lazım. Yani solcusu, sağcısı, şucusu, bucusu. Bak sana onu da getiriyorsun demedim. Onu getiriyorsun demedim. Anladın mı? Hani benim son sözümdür. Son sözüm yani mezarda yatsak da önce Mustafa Kemal Atatürk'tür. Sonra benim için Recep Tayyip Erdoğan'dır. Başka da bir şey demiyorum. Benim için çalışırsan ekonomi vardır. Çalışmazsan zaten ekonomi yoktur. Önemli olan parayı kovalamak. Aslanın ağzındadır. Aslan o ekmeği kovalarsa zaten ağzında her zaman kalır. Başka da bir şey demiyorum. Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Eyvallah. Ekonomi iyi ya.
İyi mi? Mesela neler iyi ekonomide?
İyi. Ya bir şeylere zam geldikçe bir şeylere de zam geliyor. Zaten o şey frekans birbirine yakalıyor, anladın mı? Hani şu an bence ekonominin iyi olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı, problem olduğunu düşünmüyorum. Şimdi zengin, fakir de orta derece vardı. Şimdi orta derece kalktı. Ya fakirsin ya zenginsin. İşte bu hayat mücadelesini o zenginliği yakalayacaksın. Yakalayamazsan zaten fakir profiline düşüyorsun. Onu yakalayacaksın yani.
Sen yakalayabildin mi zengin pulu?
İşte kovalayacaksın bir şekilde. Bir şekilde bir şeyleri kovalayacaksın. Kovalamazsan zaten bir şeyleri suçlayacaksın. Suçladığında zaten devleti suçlayacaksın. Veya vereceği vergiyi, şuyu, buyu onu suçlayacaksın.
Mesela zenginliği bu kadar fazla kovalamak seni yormuyor mu?
Ama bir saniye. Niye yorsun ki? Paranın akışı bir yeri yormaz insanı. O parayı kovalayacaksın. Parayı kovaladığın zaman bir şeyleri başaracaksın.
Kovalayamıyorum açıkçası yani. Gençliğim benim Türkiye'de bitiyor. Ben konuşsam bir sıkıntı çıkar mı abi? Mazot olmuş 40 lira. Harbiden abi mazot olmuş. Ben 24 yaşındayım. Köpek gibi çalışıyorum. Esnaf kureyim getirdi ben. Köpek gibi çalışıyorum. Cebimde 5 hani bugün maaşımı aldım. Abi 3 maaşıma bir şey aldım. 2,5 milyar. Bak 2'den para ödedim. Cebimde kalan para da bu. Bir ay bununla ben geçineceğim. 2 milyar küsür lira para var. Maaşımı almışım ama.
Yani cebinde senin zaten paran var yine.
Şükretmiyorsun yani.
Hayır.
Abi şükretme alakası yok.
Telefonu çıkarsana.
Huawei 6 telefonum.
Hayır, diğerini göster. <laughs> Diğerini göstersene. Bir dakika. 15 Pro Max al. 15 Pro param olmayan bak.
Allah seni.
Abi ama hediye geldi.
Bak bunu yayın bak hayır.
Yo, tamam olabilir.
15 bak param olmayan diyen insan 15 Pro Max.
15 Pro Max ben kabul ediyorum. Yurt dışından geldi, kabul ediyorum. Yalan demiyorum.
E daha ne istiyorsun sen?
Abi o zaman ben niye Türkiye malı alamıyorum?
Bir şey sorayım mı?
Niye ben 50 milyarlık telefona 100 milyar veriyorum?
Bak Allah yukarıda. Bak Allah ya niye veriyorsun sen ya?
Nur, aman ben köpek gibi çalışıyorum ki alıyorum bunu.
Cebinde param yok diyor ama 15 Pro Max'i var. Bir tane <laughs> telefonu var. Cebinde para var. Daha ne veri?
Ulan maaşı bugün almışım. Yarın gelsinler baksınlar 5 kredim var. Açayım hesaplarımı göstereyim borçları sana.
Zaten seni taksite çevirmiş. Ya Allah aşkına bak bir şey soruyorum.
Çevirmiyor beni, çevirmiyor. Beni sevmiyor.
Bak ne olursa olsun.
Ben de kendilerini sevmiyorum.
Bak ne olursa olsun. Bak hiçbir şey demiyorum. Bugün aç ve gariban varsa kafasızlığından vardı. Tamam iş yok.
Ulan senle ben açız ilk önce.
Bak tamam iş yok diyorlar ya. Hayır 15 Pro Max hayır.
Ulan daha
Yeni gelmiş anladın mı? Yeni gelmiş. Hayır 15 Pro Max'i var. Bak 15 Pro Max'i var.
Ulan Allah'tan bir yurt dışı Dayılar gibi vurayım ben de yani.
15 Pro Max'i var. Bak 15 Pro Max daha yeni gelmiş Türkiye'ye. Adamın cebinde var. Daha yeni gelmiş. Hani belki ilk yüze girer bu telefon gelmesiyle. Adamın cebinde o telefon var.
Sence bugün bir emekli 7500 lirayla geçinebilir mi? Geçinememesi onun kafasızlığı mı?
Geçinebilir. Geçinebilir.
Nasıl mesela?
Geçinemez.
Şu an bir ton şu an emekli 7500 lira para mı alıyor?
En düşük emekli maaşı 7500 lira.
Şu an emeklinin şu an arabası da vardır, evi de vardır, hatta yazlığı da vardır. Ya biz fazlasını istemeye devam ettiğimiz sürece bütün her gün eksiye düşeceğiz. Ya ben tamam ben bir hani partiyi tutmuyorum.
Ya baban emekli mi?
Babam emekli değil. Benim babam şapkacı, Beşiktaş'ta atkı satıyor.
Kaç yaşında?
Babam benim 45-50 yaşında. Emekli değil.
Mesela 10 sene sonra babanın arabası, evi yazlı olacak mı sen?
Benim babamın her şeyi var. Konu o değil ki.
Sen mesela bunu çalışarak yapabilir misin? Babadan bir şey kalmadan.
Çalışarak yapabilirim. Çalışarak yapabilirim.
Bugün çalışarak bir ev alabilir misin?
Alabiliriz.
Alamaz.
Kaç para abi? Nasıl?
Ya bir eve 2 trilyon mu para lazım? Bu benim görüşüm. Bak garibanım diyor, 15 Pro Max'i var.
Kardeşim.
Sen kendinden düşün. Sen bugün kendin çalışarak arabanı, evini alabilir misin?
Alırım. Niye almayayım? Şunu çalıştıracaksın ya. Ya adam bak çocuk, bak bir çocuk 15 yaşında çocuk. Bak yana değilim. Kesinlikle okumasından yanayım. 15 yaşındaki bir çocuk günde sabah 12'de başlayıp akşam 12'de bir su satarak günde 2 milyar para, yani gözünde değil yani şeyinde de okumasından yanayım. Ya bir şeyleri kovalayacaksın. Sen bunu çalıştırmayacaksan zaten bu hayatta bir fakirsin. Bu hayatta bir şey yetişemezsin. Sen her konuda, ben hani her konuda bak bir dakika. 5 tane insan yönetemezsin. 10 tane insan yönetmek de zordur. Adam 80 milyon insanı bir şekilde yönetip bir şekilde bir yere getiriyorsa, yani bir şekilde bir şeyleri insan başaramıyorsa bu insan kendinin acizliğini bırakıp adamı suçluyor. İşte bunu yapmadık, şunu yapmadık, bunu yapmadık, bunu yapmadık. Hani siyasetin derinliğini bilmem ama dediğim gibi hani bir şeyi kafayı çalıştıracaksın. Bak diyor ki ben diyor üniversite okuyorum, niye çalışayım?
Kameralar karşısında sigara da istedin abi.
Ben üniversite okumam lazım diyor. Ben işi çalışamam diyor. Zamanına dön, zamanına dön. Adam hem çalışıp hem okuyor. Bu mücadeleye gireceksin. Sen hiçbir şey mücadele etmeyeyim. Ben okuyayım, bir şeyleri de bir kazanayım. Ondan sonra olay bitsin diyor. Ama o şekilde hayat olmuyor. Ya benim maaşım Allah'a çok, çok şükür.
Sen ne kadar maaş alıyorsun?
Bir şekilde kazanıyorsam, bir şekilde mücadele ediyorsam 20-25 milyar para kazanıyorum.
20 bin lira. Mesela 20 bin lira mı çalışarak nasıl ev alacağını anlatır mısın mesela?
Ya 20 bin lira dedim.
2 milyon, 2,5, 2,5 milyonluk bir evi nasıl alabilirsin?
Alırsın.
Bak arabaya geçtim.
Bak şimdi şöyle söyleyeyim.
Hiç harcama, kenara koy.
Bu bankalara girsen, krediyi çeksen, bankalarda faizi yükselsen.
10 yılda 2 milyon 400 bin yapar. Hiç su bile almazsan.
Ya şu an hani zamanında bir şey aldıysan, zamanı diyelim ki ben bir şeyler ucuzken, bir şeyler hani daha sağlıklıyken, şu an sağlık tamam ben de kabul ediyorum. Ama açız diye bir şeyleri şey yapmıyor. Tamam aç insan var. Aç insan var. Kabul ediyorum. Ama hani şöyle bir
Önce şunu netleştirelim. Sen şimdi çalışarak evi alabiliyor musun, alamıyor musun? Ben onu anlayamadım. 20 bin lira alıyorsun aynen.
çalışarak tam alırız.
Nasıl mesela? 10 yıl su bile içmezsen, kira ödemezsen
Ya evin tam şu an evi hadi İstanbul'da almazsın, gidersin ta Ağrı'da, Batmas'ta bir yerde işte şurada burada.
Tamam bana yemek ısmarlasan o zaman param varsa.
o zaman bütün Türkiye Ağrı'ya mı taşınıyorsun?
Hayır, onu demiyorum. Alırsın. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Kendini krize sokarsan zaten bir krizdesin. Benim anlatmak istediğim bu. Sen kendini krize sokmayacaksın. Yolunu bulacaksın. O işi mi yapıyorsun 20 milyar? Ekstra iş yapacaksın. İşi kovalayacaksın.
Niye ben ekstra iş yapayım o zaman?
Parayı. Ya işte budur.
Kardeşim benim yaşım 24. Konuşabilir miyim abi?
İzninle. 24 benim yaşım abi. Ben Getir'de kuryelik yapıyorum. Hani Allah var yukarıda. Ben bir aylık 30 milyar fatura kestiğim oluyor. Benim zaten 30 milyardan cebime kalan 15 milyar. Hani diyorlar ya yok kuryeler 50 milyar kazanıyor. Yalan. Benim 30 milyar fatura kesiyorum. Zaten 2 milyar muhasebeye veriyorum ben. Buradaki bankalara yanında gireyim ya. Kredi başvurusu yapmama izin vermiyor adam. Olumsuz yanılatıyor beni. Ben daha ne yapayım? 22 yaşındayım. O iPhone 15 Pro Max varmış. Türkiye'de ben bunu alırım. Türkiye'de şu an piyasası 100 milyar bunun. Alamıyorum. 50 milyar vergi. Yurt dışından getirdim telefonu ben. Al, açıkçası gümrük malı aldım ben telefonu kaçak. 6 ay sonra kapanacak bu.
Hayır, dayılar diyor cebindeki telefonu göster. Cebinde 15 Pro Max telefonu var.
Tamam al göstereyim. Al göster.
Abi ona takma bak, istisna da olabilir, anladın mı?
Ne istisnası, yapmayın gözünü
Kardeşim bak.
Hayır, istisna olabilir, çok kazanıyor da olabilir.
seveyim ya. Allah, ben sözü kapatıyorum. Allah, tamam ben sözü kapatıyorum.
Ben sadece sana diyorum, sen mesela evini arabanı çalışarak alabiliyor musun?
Siyaset görüşü bir insan değilim ama Rabbim Recep Tayyip Erdoğan'a başımızdan eksik etmesin. Ben kazanıyorum. Sen de bir ara beni destekliyordun. Hani yanlış anlama yani. Herkes de bana kitlenmesin. Allah başımızdan eksik etmesin abi. Adam yolu vermiş, onu vermiş, bunu. Tamam yol araba şunu yaptı demiyorum.
Tofaş 10 milyardan oldu 120 milyar, onu söyle bana.
Hayır tamam. Maaşın zamlandı.
Maaşım olan 11,5 milyara ben ne yapabiliyorum? Manyak mısın oğlum sen?
Ya yapmayın abi. Allah aşkına yapmayın ya.
Domatesin kilosu olmuş 150 lira.
Bak buradaki herkes bana şimdi kelime yapıyor ya. O oy kullanma yerine gittiğimizde buradaki herkesten 3 kişi eksik.
Ben vermedim açıkçası. Ben CHP'ye verdim oyumu.
Herkes oy vermiştir. O zaman bu adama oy kim verdi?
Sen verdin, senin gibi düşünceliler verdi.
Şimdi tamam sen ben vermedim, ben vermedim, o vermedi. Bu adam oy kim verdi? Şimdi dersi çaldı. Şimdi 20 kişiye sor.
Seçimden önce 17 idi dolar, bugün 28 lira.
6 liraydı. Ha?
Seçimden önce Gabar'dan petrol fışkırırken mazot 20 lira.
Bu global. Bak bu global.
Şimdi global değil kanka, onu geç.
Globalle alakası Amerika'ya suç
Global.
Almanya'da %6 enflasyon.
Hayır global. Hayır, her yerde, her yerde.
Bak dinle, ben yanılıyorsun burada.
Sen Almanya'ya gidip bak şimdi şöyle, Almanya'ya bu adam gidiyor.
%6 enflasyon.
Ben gidemiyorum işte, Almanya'ya gidebilsem onu söylüyorum.
Tamam diyelim ki ya gitsen hani bir şey uğraşsan gidersin.
Gidemiyorum.
10 yıl Aykut aradan çekil. 10 yıldır bak 10 yıl gidiyor adam deliler gibi, bak deliler gibi amelelik yapıyor. Geliyor burada güzel bir hayat yaşıyor.
Tamam.
Ama bu ezelinden beri bu hayat böyle.